Ya Ergun abi bu ne ya? Şöyle bir Cem Karaca çal, Selda Baycan çal, neşemizi bulalım abi ya.
Çalarız oğlum çalarız. Sakin ol. Onları da çalarız. Hemen bir devrimci olup kurtlanma bir. iki dakika bir dur bir. Onları da çalarız. Gençler bunları seviyor oğlum artık. Herkes bunları dinliyor. Daha bir Almanya'dan filan bir gruplar çıkıyor. Bak yakında hepsini getireceğim. Aklın hayalin durur. Bayılıyorlar, bayılıyorlar.
Bence boşuna getirme abicim. Bizim buralarda olmaz. Ya bizim şarkımız gibi, türkümüz gibi var mı ya? Kral gibi kültürümüz var bizim ya.
Allah Allah. Edebiyat yapma oğlum. Bizim şarkımız ayrı, onların şarkısı ayrı. Gençler seviyor işte. Ne yapalım yani? Satmayalım mı?
Merhaba Ergun abi.
Vay yakışıklı. Neredesin oğlum sen? Vefasız. Ha? Bir okulu kazandın, kayboldun ortalıktan.
Memlekete gittik Ergun abi.
Ha.
Okul ne oldu ya? Nereye kazandın sen Murat?
Çengelköy'deki Kuleli Askeri Lisesi'ni kazandım abi.
Koçum benim ya. Ergun abi bizzat kendi ellerimle hazırladım mülakata.
Kes lan kes. yirmi senede bir okulu bitiremedin. Hala utanmadan konuşuyorsun ya. <laughs>
Ergun abi, şu çalan kasetten ben de alabilir miyim?
Alırsın da ben sana satmam.
Neden?
Hediye yapacağım da ondan. Ergun abi ver dersin, ortalıkta dinler havanı atarsın ha. Geç içeri geç. Ne haber? <laughs> Gördün mü bak? Sineğin şekere geldiği gibi geliyor oğlum gençler müziğe.
Gelirler tabii abi. Kültür emperyalizmi bu.
Oğlum bana bak, başlayacağım şimdi kapitalizminden, emperyalizminden ha. Müzik ulan müzik. Ülkesi mi olur? Bir çıkar dünyayı turlar, gelir sana döner. Beste yapıldığı anda Ergun plağa düşer, oradan da tüm dünyaya yayılır. Yakışıklı devrimcim benim. <laughs>
Biliyor musun?